Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda futbol holiganları hakkında konuşacağız. İlk önce holigan ne demek bilmeyenler için onu açıklayayım. Holiganlık bir şeye aşırı bağlanmak, aşırı sevmek ve aşırı savunmaktır. Bazen bu sevgi çevreye de zarar verebilir. Evet, bilmeyenler için kısa bir tanım yapmak istedim. Şimdi asıl konuya geçelim. Futbol holiganları ile ilgili illaki haber görmüşsünüzdür. Hatta çevrenizde bile büyük ihtimal bu tarz insanlar vardır. Bazı kişiler sadece çok bağlıdır ama bazı insanlar bağlı olmasıyla beraber kendi düşüncesine ters gelen kişileri sevmez ve zarar verebilir. Mesela bir Galatasaraylı bir insan sırf Fenerbahçeli diye ona kötü davranması gibi şeyler olabilir. Tavsiyem hiçbir şeye holiganlık yapmayın. Holiganlar genellikle başarısız, boş ve loser kişilerdir. Bir partinin, ünlünün ya da bir takımın holiganı olmayın. Holiganlık cahil işidir. Zeki bir adam kendi başarısı varsa onda övünür. Adamda tabi başarı yok, zeka yok, tecrübe yok, para yok. E tabi adam kendi övünebileceği bir şey bulamayınca ben bir insanı tapayım da o başardıkça ben de başarmış gibi hissedeyim, onun başarısı sanki kendi başarımmış gibi hissedip kendimi mutlu edeyim diyor. Kısaca adam dışarıdan ezik gibi gözüktüğünü bilmiyor. Yani size tavsiyem kesinlikle hiçbir şeyin holiganı olmayın. Takım tutabilirsiniz ama abartmaya gerek yok. Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadar da açıklama kısmından Discord'a gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.